Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şimdi yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır video çekemiyorum. İşlerden fırsat bulamıyorum. Şimdi yeni bir servis yalanı adlı videomuz bu. Şimdi bir tane Roidmi cihazımız var, Eva Plus. Cihazımız bir marketten, yani bir alışveriş yerinden alınıyor. 2 yıl garantisi var, ek garanti yapılıyor. Kullanmaya başlanıyor vesaire. Sonra arıza yapıyor. Servise gönderiliyor cihaz. Cihaz serviste sıvı temas olduğundan dolayı kullanıcı hatasıdır deyip garanti dışı bırakılıyor. Ve müşteri geri istiyor. Afaki bir rakam isteniyor cihaz için. Sonra müşteri beni buluyor. Bana ulaştırıyor cihazını. Cihazı açtık. Burada kameralarımız var. Kameraları altında açtım. İyi ki var kameralarımız bu arada. Açtık. Bu arada şöyle bir toparlayayım. Şimdi cihaz geri gönderiliyor. Cihaz geri gönderilirken böyle bir fan motoru koyuluyor içine. Kutuya bu da koyuluyor. Neymiş? Bu sıvı temaslıymış. Onun için garanti dışıymış. Cihaz gibi gönderiliyor. Bana da geldiğinde cihaz böyle bir fan motoru çıktı. Müşterime o gün video attım. Dedim ki ya böyle bir fan motoru var. Bu ne? Hani bana bilgi verir misiniz? Dedi ki abi o fan motoru işte benim fan motorummuş dedi. Sıvı temaslıymış dedi. Onun için dedi garanti dışı kaldı cihazım dedi. Çok olmadık rakam istediler. Ben de oradan aldım, size gönderdim makineyi dedi. Tamam. Cihazı burada yaparız dedik. Tamam, hallederiz. Sıkıntı değil. Açtık. Açtığımızda ne görelim bu arada? Bunları tabii hepsinin videolarını çektim. Müşterime gönderdim. Açtık. Şimdi bu cihaz sıvı temas fan motorundan dolayı. Bu arada hiçbir ücret verilmeden geri istenmiş cihaz. Bir açtık. İçinde bir tane fan motoru var. Şimdi burada biz bir şeye düştük. Yani bu nedir diye. Müşteriyi tekrar aradım. Video çektim. Dedim ki attım. Dedim abi bu fan motoru böyle böyle. Hani sen bu fan motorun yenisini takıldı buraya. Yok abi takılmadı dedi. Dedim bu fan motoru ne? Söktük bu fan motoruna baktık. Yeni ve çalışıyor. Sen bunlara para ödedin mi? Hayır ödemedim. Yani niye madem bu böyle bir şey olmuş? Yani istişare etmeye başladık. Sonra vardığımız kanı şu. Arkadaşlar sonra incelediğimizde şurada üstte anakart var. Bu anakartı işlemci ve RAM'i ısıtmış arkadaşlar. MMC'yi ısıtmışlar. Olmamış. Bu normalde şimdi ek garantisi de var ya bu cihazın. Niye var bu ek garanti? <clears throat> Ya da bu cihazın garantisi ne? Ne için garantili bu cihaz? Neden garantili? Pili zaten garantiye sokmuyorsunuz. Tamam. Anakart arızası var. Bu kullanımdan kaynaklı bir şey değil. Yani sonuçta bu anakart bozulabilir. Cep telefonunda da mesela anakart bozuluyor. Garanti kapsamında yenisiyle değiştiriliyor. Niye değiştirmiyorsunuz? Bunu değiştirmemek için, maliyetli olduğu için müşteriye bir yalan uydurmuşlar. Sıvı temaslı diye.
Ondan sonra içine de böyle bir fan motoru koymuşlar. Göndermişler. Şimdi bu cihazın normalde garantiye girmesi gerekiyordu. Anakartı yenisiyle değiştirilip müşteriye gönderilmesi gerekiyordu. Ama hem onu göndermemiş, hem arkadaş fan motorunu koymuş. Yani ya arkadaş bir yalan atıyor. Sıyıt bak, sıyıttırıyorsun. Ya bunu bari sök içinden bu fan motorunu. Bunu buraya koy madem sahtekarlık yapacağım. Öyle gönder. Arkadaşlar yani ifşa alıyorsunuz. Şimdi servisler bana giydiriyor. Oo neler var. Beni sevmiyorlar şu an. Şeye düştüm ben. Tarcanlar gibi olmaya başladım. Kimse bana aman ona robot gönderme, aman ona bilmem ne yapma. Arkadaş ben doğruları söylüyorum. Yaptım madem bir sahtekarlık, yalan söyledim. Ya sök bu fan motorunu, bunun içine koy da bu yalanın kılıfı olsun bu. Sen şimdi adama hem para almıyorsun, niye sıfır fan motor taktın o zaman? Bu fan motoru çalışıyor. Yani istikrarsız istikrarsız şeyler. İnsanlar nasıl olsa bu konudan anlamıyor deyip yapıştırıyorlar, geçiyorlar. Ya bu makine yazık günah, nasıl sen garantiye sokmazsın? Nasıl müşteri mağdur edersin? Bunu garantiye sokmayacaksın, neyi sokacaksınız siz garantiye? Pili sokmuyorsunuz, onu sokmuyorsunuz, bunu sokmuyorsunuz. Hep müşteriye. Yani bakın benim işime geliyor, ben para kazanıyorum bu işten. Ama ben para kazanıyorum diye yazık günah bu insanların paralarını çöp ettirmeyin ya. Şimdi burada en küçük bir tamir yapıyoruz 2000 lira. 1000 liralar havalarda çarpışıyor yani. Şimdi ben bu kartı sordum. Deli bir para. Alacağım takacağım, tamam. Müşterim tamam yapalım abi neyse ne gerekiyorsa dedi de. Bu adam bundan, bu garantiden faydalanamayacaksa bu garantiyi niye veriyorsunuz? Yani bunu yetkililer duysun diye çekiyorum. Yani bu insanlar bu kadar aptal yerine koyulmasın. Vatandaş bunlar ya. Bunlar tüketici, bunların bir hakları var. Bu adam zaten bu hakkını kanıtlayamadığı için bu duruma düşüyor bu adam. Bu nasıl kanıtlayacak bu insanlar? Her seferinde böyle mi olacak? Yani bundan sonra zaten video çekip ifşa edeceğim. Pillerde de çok oluyor. Adama toplama pil gönderiyorlar bilmem ne. Bakın arkadaşlar herkes bu işi kötü yapıyor demiyorum. Sakın absürt absürt yorumlar yapıp benim canımı sıkmayın. Bakın kötü yapanlar var. Yani müşterim geldi şimdi bölündü. Dediğim gibi yani bu yazık günah bu makinelere ya. Yani bu şekilde yapıyorlar. Ne kadar doğru değil onu biliyorum da. Yani var böyle bir sürü makine geliyor bana. Hani bu konuların özü bu hep. Yalan. Sıvı temas almış. Sıvı yok. İşte zorlanmış makine. Ya bu makine nasıl zorlanacak? Bir yere sıkışacak, zorlanacak. Sen ona göre yapmıyor musun zaten bunu yapan mühendis? Bu oraya girip zorlanmayacaksa bu garantiye ya zorlanacak. Bu garantiye girmeyecekse ne giriyor garantiye? O zaman bunları satarken bir liste yapsınlar. Şunlar garantiye girer, şunlar girmez diye. Yani olmadık şeyleri garantiye girmez diye müşterilere Söylüyorlar. İnsanlar mağdur oluyor. Yani bu artık böyle denk geldikçe çekeceğim. Yani bu firmanın adı falan da var bende de. Şimdi etik olmaz burada isim paylaşmak. Mutlaka bunu yapan, bu işçiliği yapan firma bu videoya denk gelirse mutlaka bilir yaptığı işi. Yalan atın da destekli atın diyeyim bari. Yani diyecek bir şey yok. Şimdi yapacağız. Toparlayacağız müşterimize. Kartını değiştireceğiz. Testlerini yapacağız. Kendisine göndereceğiz. Müşterim de üzüldü. Adamcağız, abi ben sıvının girmediğine zaten eminim ama kanıtlayamadım diyor arkadaş. Yani şimdi sıvı alan cihazda bakın bunu böyle şey olarak konuşmuyorum. Sıvı alan bir anakartta veya malzemede bakın bu tamam. Bu da sıvı almış. Yani sıvı almış bu, tinerle silmişler. İşte bu izler ondan. Yani biz bunları bilen insanlarız. Bir cihazın sıvı alıp anakartın temizlenip ondan sonra çalışır hale geldiğinde anlayabilecek bir tecrübeye sahibiz. Onun için müşterilere arıza tespiti yapıp bildirirken artık yalan söylüyorsanız da destekli bir şey söyleyin de sonradan böyle madara olmayın. Yoksa yani doğru değil bunlar ya, öyle söyleyeyim. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram'dan Alptek Robot Süpürge olarak beni takip edebilirsiniz. Böyle denk geldikçe böyle karşılaştığım absürt şeylerle paylaşıp insanları bilgilendirmeye çalışıyorum. Beğenir paylaşırsanız sevinirim. Hoşçakalın.